Probiyotik mi, prebiyotik mi? Part bir. Bir probiyotik furyasıdır gidiyor. Peki probiyotik nedir, prebiyotik nedir? Gelin bir göz atalım. Siz kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz ancak üzülmeyin, yalnız değilsiniz. otuz trilyon hücreden oluşan vücudunuzda bir otuz trilyon canlı da bağırsaklarınızda bulunuyor. İşte bu içimizde yaşayan bağırsak canlılarına mikrobiyata, bu bakterilerin faydalı olanlarına da probiyotik deniyor. Hani şu sizin yoğurttan, kefirden aldığınızı düşündüğünüz probiyotikler. Yani probiyotik dediğimiz şey aslında yiyeceklerimizdeki canlı bakterilerdir ya da canlı olduğunu düşündüğümüz ve son yılların popüler konusu. Probiyotikler her şeye iyi geliyor. Bu nedenle bu canlıları korumalıyız. Öyle kolaya kaçıp bağırsağımda bu faydalı bakteriler azaldı, hemen gidip birkaç milyon satın alayım demek yok. Hayvan pazarında satılmıyor ya. Bu nedenle onlara iyi bakmalı, iyi beslemeliyiz. İşte bu canlıların mutlu olmalarını sağlayan, karınlarını doyuran yiyecekleri ise prebiyotik diyoruz. Evet evet doğru. Prebiyotikleri kendimizi doyurmak için değil, bağırsaklarımızdaki bakterileri beslemek için yiyoruz. Yediğimiz prebiyotiklerin hemen sindirilen ve hemen emilen besinler değil, metrelerce uzunluktaki bağırsaklarımızın son bir metresine ulaşabilen besinler olması gerekiyor. Yoksa sona kalan dona kalıyor. Bir de prebiyotikler biraz gaz yapıyor olsa da hem kendi sağlığımız hem de onların sağlığı için katlanmaya değiyor. Part iki yolda.